Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz ha? Evet.
Evet.
Her zamanki saçma sapan girişimle mikrofonları boşluğa bırakıyorum. Boşluk ne kırdım lan ağzını burnunu. <laughs>
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Erken mi konuşuyorum sence? Oo bak mavişleri eşleştirdik. Bu defa da maviş kızlar. Ben bugün kızlarla oynuyorum arkadaşlar.
Evet bak.
Boşlukta kızlara karşı oynuyor yani.
Evet. Sen bir kızını seç de mavi bir yer seçiyorum ben. Seçemiyorum.
Aa özür dilerim, özür dilerim. Tamam bir dahaki sefere yaparız. Tatlım. Mavilerin savaşında bir tarafta boşluğun kontrolündeki Sub-Zero, bir tarafta benim prensesim Kitana. Sonra Mileena gelir, sonra Jade gelir. Başka kız ne varsa gelir. Ben bugün kızların günü yani.
You would strike me down.
Oo, bunun güzelmiş. Dekoltesi.
Öyle mi? Birazdan daha da tadına bakacaksın, beğeneceksin o dekolteyi.
Then you will perish.
Ha! Beğeneceğim tabii. Üstüne çıkarım.
Kısmet be kardeşim. Çok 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 isteyen oldu da.
Aa, hemen başladım.
İşte o kadar kolay oldu. Git lan buradan. Şu hareketin esprisini bir an anın.
Bir şey göstereyim mi sana? Bak şöyle bir şey.
Lan.
Şunun gibi bir şey. Şunun gibi bir şey.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Bu var. Yenme. Bu var. Yer misin?
Yemem sen bu.
Bunu yer misin? Sen bu onu söyle. Bunu yer misin boşluk? Dekoltem nasıl? Beğendin mi? Bitch.
Çok güzelmiş.
Ah.
Peki sen bunu yiyecek misin?
Oo. Yeter lan.
Ah!
Al.
Allah buna konuş.
Lan. <laughs> Kardeş ne yapıyorsun sen? Sen kim köpek? Ne yapıyorsun? Prensesim lan ben. Aa! Aa! Abi ne spamlıyor ya kaya kaya. Allah'ım gardal paparkat atacağım lan bir daha kaydında. Sana bu müstahak. Git. Her kaydında aparkat at. Ben de hareketleniyorum ya. Git lan buradan.
Çok güzelmiş.
Bak gene
Ah sıçayım bok.
Ya.
Gel bir şey deneyeceğim ben sana. Gel gel.
Ya bir hareket yapmaya çalışacaktım, kısmet olmadı. Adam kaya kaya bitirdi bizi ya. Şimdi çok kızdım ama. Sen kim?
Oğlum kıza kayarım. Kıza kayarım ben.
Prenses yavaş yavaş. Prenses Kitana'ya.
Al sana spam ya.
Al. Ha iyi, en azından o hareketi yapıyorsun.
Ne oldu lan? Guard olmadı mı?
Olmadı tatlım. Ben hemen Fatality'yi şuradan ayarlayayım. Çabuk çabuk. Fatality'leri ezberleyemediğim için aralarda bakıyorum arkadaşlar.
Aha.
Sen hayırdır balyoz kardeş. Sen akıllanana kadar bunu yapacağım ben.
Ah.
Şu hareketi değişik bir şey yedirmek istiyorum sana da.
Mesela ah peşine combo olmuyor ama.
Ah. Söyleme. Of fuck you kafa gitti ya.
<laughs> Tatlım, tatlım. Tatlım, ne yapıyorsun?
İyidir seni sormalı. Abi buna girdi ya.
Çok şükür be karşım.
Kim ya?
Ha, şırt.
Of.
Hoşurt. Ben o sırada patetiye bakıyorum. Aşağı ileri geri ileri üçgen. Aşağı ileri geri ileri üçgen. Dekoltemin tadına bak bebeğim. Ama bakacak gözün kalırsa yani. <laughs> Ya da dokunacak ellerin kalırsa.
Buradan gördüm yeterince dekolteni.
Ha. Ama işte hep derim ya, şeriatın kestiği parmak. Baş parmağını bıraktığıma dua et. Bak baş parmağını bıraktığıma dua et.
O da şey yapıyor işte. <laughs> Anla.
<laughs> Yeni bir şeyler alalım.
Gel.
Ah gelemiyorum.
Alttaki sen.
Ha. Bakayım mı başka?
Gel bakalım.
Kızlardan Sonya'yı alayım. Sonya.
Sonya.
Sonya nerede? Sonya'yı da severim ben. Genç versiyonu var mı? Sonya nerede lan? Ha. Sonya Motherland mi?
Dur bunu al.
Russia. Oo. Tanya'yı...
Russia mı?
Aa, Mortal bir hali bile var. Ama For Mother Russia.
O zaman sana çok güzel bir şey yapacağım.
Sonya Blade. Vay güzel. Raiden'ı severiz. Raiden'ı severiz.
Raiden Reis. Gel bakalım.
Gene ben. Nereye istiyorsun söyle.
Mavi bir yer olsun. Alttaki var ya.
Şu mu?
Sol alt. Ha, evet aynen.
Hakkımızda hayırlısı. For Mother Russia. Uf çok hoşuma gitti lan Sonya'nın bu hali.
Sonya'nın hali benim seksi geldi mi bakalım, göremedim tam.
Bu şey hali ya. Mother Russia.
Russia. Şey vardı mı? O neydi?
Baksana tipe kamuflajlı falan.
Following me? Our meeting is coincidental.
Ne bunlar? Geri ileri, aşağı geri.
It's about to get violent.
Bakalım benden elektrik alabilecek mi?
Hayırlısı. Hadi bakalım. O ne ya? Bu hareket ne lan? Bu ne lan?
Bir elektrik alsana. Bir elektrik alamıyorum galiba.
Ha. İlk hareketi buldum kardeş.
Aha. Evet.
Lan o ne saçma sapan bir şey ya.
Tut şunu. Şuna konuş.
Vay.
Aa, nasıl? Bulutlar falan. Formada Russia.
Ya hava biraz kapalı, yalan yok. Daha güneşlisini tercih ederdim.
Ben seni güneşli yerlere götüreyim istersen. Şeker kız.
Ben götüreceğim seni, dur. Ay!
Gel gel, elektrik vereceğim. Gel benden bir elektrik al. Aa.
Lan!
Gel gel, elektrik vereceğim. Gel, yaklaşma. Şşş. Ne oldu?
Yapmıyor ya. Of. Abi çok zor bunun şeyi, X-ray'i ondan. O nasıl bir şeydi lan?
Aa. Elektrik.
Aralarında kalınca elektrik çarpıyor, he mi?
He.
Bunun X-ray'i de berbat zor arkadaş. Dibinde tutturman gerek bunu.
Oo. Gel şuraya.
Yok gelmem.
Araya gelsene.
O işi bir geçeceğim.
O zaman buna konuş.
Yemezler. Ah kafamı kırdın hayvan herif. Lan. <laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Gelmiyorum lan. Doğru düzgün <laughs> vur. Ben de böyle spamlarım. Şu hareket nasıl? Oo güzel. Güzel bir hareketini buldum. Hoppa. Yavrum benim. O böyle oluyor kardeşim. Bu da hiç can götürmüyor.
Abi
Oo.
ya konuşacağım mı benimle?
Şunu bir ye. Of.
Şunu bir ye. Şunu bir ye. Oho.
Ya kombolar da yapıyoruz da arkadaş bu ne ya? Öl lan. Öl lan. Öl be kardeşim. Bu ne ya? Tamam harbi tanrısın da yani. Gelmem. O işi bir geçeceğim.
Gel. Gel. Gel gel. Şöyle gel. Şöyle gel.
Yok. Gelecek yerlerim ağrıyor.
Ay kadına bak ya. Ay naza geldi kendisi.
Hah, kaç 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 geri. Huu, tutturdum. <laughs>
Oo.
Senin ağzını kırarım. Senin ağzını kırarım. I'm gonna kick your ass bitch. Hop. Ya! Başlayacağım bu saçma harekete ha.
Gel gel. Şuraya gel.
Yaklaştırtmıyor herif ya. Nasıl gideceğim ben buna?
Gel gel.
Hah. Gelme. Anam o geldi. Senin geleceğini düşünmemiştim ama fatality. Ay şapkan düştü tatlım.
Allah.
Bu ne lan? 2 aşağı geri ileri R2.
Ha.
Oo yaptım. Ne yaptım acaba?
Gaz koydun lan. Gaza geldin galiba. Oo.
Artık bana dokunamayacaksın, kusura bakma. Öpemeyeceksin de.
Dokunacak yerlerim ağrıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir böyle bir ferahlama, hafifleme hissettim mi şu anda?
Ya Sonya
Değil mi? Bir 10-15 kilo atılmış gibi vücudundan.
yani dokunacak. Ellerim hareket edebilir bence.
<laughs> Hala evet. Bir çaba içinde olabilir.
Çaba içerisinde olabilir yani bir şekilde.
Şimdi seni kimle döveceğimi sen seç. Kız olacak, hatun olacak.
Random gel.
Ha rende ama şimdi hatunlar dedik. Hatunlardan seç bir tane.
Hatunlardan seçeyim. Bu hatun nasıl? Şu hatunu seç.
Dvora. Tamam.
Ha?
Evet, bunun skin'i var mı? Neymiş? Kitten Queen. Wretch.
O zaman göl farklı yapalım mı?
Tamam.
Sonya Blade. Okey.
Venomous olsun. Bombalar, bombalar, kara gözlü bomba. Nereye istiyorsun?
Seç. Fark etmez ya.
Ozan şura güzel. Burada da stage fatality var. Yani bu bölüme özel fatality var da bilmiyorum arkadaşlar. Ben de açılmadığı için. Acayip bir şey buradaki. Aparkatı koyuyor acı. Suyun içinde devasa senin çok sevdiğin ahtapotlardan var. Paramparça ediyor. Hatta dur başta bakmaya çalışayım. Hemen vurma bana. Yani sahneye geçme.
Tamam. Ben de o zaman bakayım.
Ben o sırada fatality'si var mı ona bakacağım.
Tamam ben de.
Yok, kapalı maalesef.
Until my guard's down.
Ne bulan geri ileri geri X. Neyse. Hazır olduğunda başlayabiliriz.
Başla. Ne?
Bu ne?
Aha o ne lan?
Hiçbir şey.
Bize yağ akıtıyorsun. Ha sıçayım yağ akıtıyorsun. Al. Al.
Ah! Al o zaman.
<laughs> Yağ akıtıyorum vallahi yağ akıtıyorum.
Gel bir tutayım. Aa, tutturmadı.
Abi şu
Aha.
uzaktan da vuruyor ya. Oo.
Oo!
Gel. Şunu tut. Şunu tut.
Gel lan buraya. Şunu yakalayacağım.
Ay yağ akıtıyor, yağ akıtıyor.
Dalga.
Ha.
Aa, laga girdin mi? Ben.
Laga girdim ya. Ha yavaşlama hareketi var arkadaşlar. Çok yavaş izliyorsunuz ya.
Hayda. PSN Network şu anda patlıyor arkadaşlar. Oyun kasmıyor. Bekle dur bakayım. Hala dövmeye çalışıyor herif beni ya.
Ha güzel.
Daha düzelmedi.
Ya ya. Düzelmedi evet. Bakıyorum diyorum. PSN Network. Hareket zıplamaya çalışıyorum.
Düzelmezse yapacak bir şey yok.
Güzeldi.
Ha, devam. Senin ağzını kırarım lan.
Ya.
Harç. Harç. Rah! Al bunu. Senin iksirin çok zor, haberin olsun.
Çok zor.
Gel gel, yoksa buradan öldürür. Bak böyle öldürür. Hop. Yok.
Ya fuck ya.
Fuck mı?
İğrenç kadın.
Fuck mı dedin sen?
Fuck dedim ne olacak?
Terbiyesizsin kardeş. Tamam neyse, mikrofona çok yapıştım.
Ya.
Bağıracağım şimdi, bağıramıyorum. Lan!
Oo.
Vay, o hareketi ben işte aradım bulamadım ya.
Al bunu. Böcüğüm var yenge. İşte ha.
Ay sıçayım ya.
İmkansız onun X-ray'i.
Yakınmış ya.
Yakın ve öyle tam dibinde olmak falan gerekiyor. Saçma sapan bir şey.
Gel. Yukarıdaki şey çalışmıyor. Bozuk.
Bırak şuradan bir zıplayayım ya. Gel. Gel koçum.
Sen gel lan. Sen gel konuşacağız.
Bak gelmiyorsan böyle yapacağım. <laughs> Hadi görüşürüz. Gel buradayım. Aa vurdu lan. O zaman ben de sana vurdum kardeş.
Ah. Götünden kıl çıkartıyor ya.
O kendi iskeletinden şey çıkarıyor böyle kanca. Ya bu böcek.
Ah.
Şimdi bak o böcek sana ne yapacak biliyor musun? Geri ileri geri X yapacak. Seyret.
Yaptı lan.
Ay gitti Sonya. Ay, ay gitti güzelim kız. Ay kafası düştü. Anam onu da. Manyak lan bu. Allah'ın deli böcek karısı ya. <laughs> Yaptığı böyle fatality mi olur lan? Önce böceklerle böğrünü deşti.
Vallahi.
Sonra kafa derisini soydu. Sonra da...
Tamam detaya girmesek fazla.
Ay ben doydum hacı, ben tamamım. İstiyor mu bir daha?
Duydun mu?
Ben doydum ama yani rövanş istiyorsan.
Rövanş. Fark etmez.
Hadi bir
Kayıt bak. Tamam gel. Buna yapalım.
buna değil.
Bunu fark.
Tam bir kız daha de, unutalım şunu sahneyi. Oğlum bu da çok kötüydü ya. Böyle fatality mi olur ya? İnsanlık ölmüş. Bu defa kızım ben seçeceğim. Kim kaldı kızlardan? Burada Tanya var. Cassie var. Anasını aldık, kızını da alalım ya. Tamam.
O zaman ben de seni
Vay.
dişleyeyim mi?
Artık sana bırakıyorum kardeş.
Dişleyeyim gel hadi. Gel dişleyeyim ben seni.
Melina. Melina. Nere?
Ah. Seç diye aydınlık olsun.
Şura.
Tamam.
Bura güzel, ateşli böyle arka planlı.
Bu sarışınmış ha, ateşli bir hatun.
Tabi bu yan Sonya'nın az evvel seçtiğinin kızı işte bu.
İşte kızını götürürüz belki bu sefer.
Johnny Cage anasını götüremedin. Bir de kızında dene şansını bakalım.
Evet. Kızına gideceğim inşallah.
Vay, tam sporcu şeyi de.
You don't impress me for a minute.
Ama dişlerim çok güzel ya.
I'll have you carpet bombed in 5.
Dişler güzel. <laughs> İpana.
You will be
Geri ileri geri ileri aşağı geri. Tamam.
Ah, bir şey mi oldu lan? Bir şey mi oldu lan? Bir şey. Aa, onda da şey.
Oğlum spamsa biz de yaparız spam.
Ah.
Sen rahat ol kardeş. O ne lan?
Ah, bir de bir oynuyor.
<laughs> Harbi lan, ne yapıyorsun öyle? Terbiyesiz. Aha kaçtım.
Ah.
Huu, X-ray'den yırttım. Bitti oyun. Lan ne oluyor ya?
Zaten hep kurtuluyorsun. Ah, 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 ah.
Ha.
Ah. Sikeyim ya zaten. Abi bu ne ya?
Surprise surprise motherfucker.
Çocuk olmayacak ya. Of.
Bence zaten artık hiçbir şey olmaz yani o kızdan. Ben söyleyeyim kardeş. Ben o sırada fatality'me geleyim. Tek bir fatality açmış bunu. O kadar kripte şey açıyoruz, hala fatality'ler açılmıyor ya.
Ah dur ya. Yere düşmen çok kötü oluyor ya. Çevirdeki her şeyi ben kullanıyorum ve
Ya. Oh.
ha ha. Tamam. Kulak açıcı.
Oh.
Kulak açıcı. Aa, bir de dişledim ya. Kadın dişi.
Ay. Abi bu kızın hareketleri de ne kadar.
Anana
Millet bundan manyak oynuyor. Combo oynuyor ama sürekli.
sen bir yere inme de diyecektim ya.
Hiç ileri yönelik ateş etmek dışında bir hareketini bulamadım ki. Geriye kaçabiliyorum sadece. Bir de ha şu hareketi deneyebilirim. Gel bakayım.
Geldim. Sen bunu dene.
Yapamıyorum. Ulan gard aldı hepsine ya. O kadar combo denedik, alayına gard aldı. Ha. Git buradan.
Ya fuck you ya. Tam
İleri aşağı geri ileri kare.
fuck you.
Olmadı.
Fuck you.
Neyse. Kurşun adres sormaz arkadaşlar.
Üflediğin yerlerin
Anası da kızı da yar olmadı boşlukçum. Yapacak bir şey yok be. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
son saniye. Son saniye farkı.
Evet, en iyi bu Mileena ile dövüştün. Bunun üzerine gidebilirsin bak, hani Scorpion Sub-Zero'nun yanına bunu koyabilirsin.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum o zaman çiçeğim sana.
Koyacağım. Ben teşekkür ederim oyun için.
Evet arkadaşlar, boşluk misafirim zaten hep boşlukta kapışıyoruz. Bu videonun bir benzeri de boşluğun kanalda var. Mutlaka oradan da izleyin. Hatta ben açıklamayı linkini koyarım. Orada bu defa bambaşka dövüşler var. Yine 4 dövüş de orada var. Haberiniz olsun. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Esen kalın. Öptü adam. Görüşürüz.